Olacak iş değil.
Ve 4 kişiden oluşan sualtı ekibi sırayla suya iniyor. Dalış yapılacak batık gemi son yıllarda sayıları hayli artan kaçak göçmen gemilerinden biri. Balık adamlar şimdi geminin sulara gömülen ön kısmına doğru iniyorlar. Karaya vurmuş ve batmadan kalabilmiş olan arka kısmı ise bir hurda yığını görünümünde. 2001 yılı Ocak ayının fırtınalı bir gecesinde 9 mürettebat ve 70 civarında kaçak yolcusuyla Antalya Limanı'ndan hareket eden geminin rotası Yunanistan'ın Pire Limanı'ymış. Gemi hazin sona yaklaştığı sırada Kemer ilçesinin bu sularında müthiş bir fırtına kopmuş. Aslında Antalya Limanı'ndan ayrılmadan önce geminin kaptanı yetkililerce uyarılmış. Kötü havada denize çıkmaması istenmiş. Ancak geminin kaptanı sorumluluğu üstlenmiş ve denize açılmış. Batığın bulunduğu Kiriş Koyu, turistik otel ve tatil köylerinin de yer aldığı güzel bir sahil üzerinde bulunuyor. Bu otellerin hemen yanı başında çirkin bir görüntü oluşturan bu enkaz, kazada ölen 25 kişinin mezar taşı gibi öylece duruyor. Buradaki otellerde konaklayan turistlerse belki de geminin akıbetini bilmiyorlar. Ve burada kayalar üzerinde duran ilginç hurdanın civarında kanolarla gezinti yapıyorlar. Gürcistan bayraklı Patya adlı kuru yük gemisinin ambarlarındaki 70 yolcu, Kiriş Koyu açıklarına yaklaştıklarında başlarına gelecek felaketten elbette habersizdiler. Yaşları 18 ila 33 arasında değişen Pakistan, Hindistan ve Bangladeşli bu insanların tek isteği bir an önce Yunanistan'ın Pire limanına varmaktı. Oradan da Avrupa'nın diğer ülkelerine.
Peki ama neydi onca insanın vatanlarından ayrılıp bunca zahmete katlanarak tehlikeli bir yolculuğa çıkaran sebep? Bir yanda fakir ülkelerdeki nüfus fazlalığı, iş olanaklarının azlığı ve gelir dengesizliği, diğer yanda ise özellikle genç nüfusu az olan, her geçen gün biraz daha fazla iş gücüne ihtiyaç duyan ve işçiye kendi ülkesinde kazanacağının kat kat fazlasını ödeyen zengin ülkeler. Kaçınılmaz olarak da fakir ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru gelişen bir göç akımı. Daha iyi bir yaşam sürmeyi arzulayan insanlar gitmeyi istedikleri ülkelere yasal olmayan yöntemlerle giriş yapmaya çabalıyorlar. Çünkü yasal göçün önünde bir takım hukuki engeller var. Gerçi dönemsel olarak bu tür ülkeler yasal göçmen alımı yapıyorlar. Ancak talep karşısında alınan göçmen sayısı hayli az kalıyor. Bu nedenle de insanlar her şeyi göze alıp yasal olmayan yolları deniyorlar. Yetkililer son yıllarda artan kaçak göçmen taşımacılığında daha çok deniz yolunun kullanıldığını söylüyorlar. Bu yolculuk sırasında kullanılan gemilerse çoktan hurdaya çıkarılması gereken yaşlı gemiler. Yaşlı gemileri kaçak yolculuğu organize edenler tercih ediyorlar. Çünkü sahil muhafaza devriyeleri gemileri yakaladıkları takdirde el koyuyor. Ayrıca kaçak insan taşımacılığı yapanların deniz taşımacılığı ile ilgileri yok. Onlar insan tacirleri. Dolayısıyla iyi durumdaki bir gemiye fazla para ödemek istemiyorlar. Ancak hurda haline gelmiş bu gemilerin deniz yoluyla hedefledikleri ülkelere ulaşmaları neredeyse imkansız. Yani para uğruna insanlar bile bile ölüme gönderiliyor. Sualtı ekibimizin üyeleri geminin su altında bulunan baş kısmına yaklaşıyorlar. Şimdi boş bir mezarlık hissini veren geminin güvertesinde çevreyi inceliyorlar. Kuru yük gemilerinin güvertelerinde bulunması olağan vinçler, makineler, halatlar burada da aynen duruyor. Ancak makineler bu son yolculukta hiç kullanılmadılar. Çünkü geminin son yükü kaçak göçmenlerdi. Balık adamlardan biri geminin çanına yaklaşıyor.
Çanın üzerinde Stella ismi ve 1956 tarihi okunuyor. Bu yazılar geminin inşa yerini ve yılını gösteriyor. Yani bu çok yaşlı bir gemi. Şimdi geminin ambarlarına göz atıyoruz. Kazadan sonra yapılan açıklamalara göre kaçak göçmenlerin yarısı geminin kıyıya vuran arka ambarında, yarısı da buradaki ön ambarda yolculuk ediyormuş. Yalnızca 20 metrekarelik bu alanda 35-40 insanın günlerce yolculuk etmesi de bu işin başka bir dramatik yönü. Kendi ülkelerinde ayda ancak 30 ila 40 dolar kazanabilen bu insanlar daha rahat yaşamak ve geride bıraktıkları ailelerine de para gönderebilmek uğruna tüm bunlara katlanıyorlar. Balık adamlar Silyon Feneri'nin yanındalar. Silyon Feneri, gece seyri yapan gemilerin uzaktan fark edilmelerini sağlayan ve sürekli yanan fenerdir. Balık adamlar sanki geminin batmış olduğu gerçeğini reddediyorlar. Kendilerince Silyon Fenerini